Tanıdığın kimse var mı? Bir arkadaş, akraba, seni götürebileceğim bir yer? Ne bileyim bir otel falan. Paran var mı? Yani bende de çok yok. Allah için benim derdim bana yetiyor zaten. Ben kendi derdime derman olamıyorum. Sana ne yapabilirim ki? Kavga gürültü de istemiyorum. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer istersen yani bu gece bende kalabilirsin. Kanepede. Sadece bu gece ama. Daha sonrası için söz vermiyorum.
Ben kardeş alacak.
Bu gece ona hiçbir faydan dokunmaz.
Kardeş orada benim. Yalnız.
Onu anladım.
Ben ona gidecek. Onu bırakmayacak.
Bak yarın salim kafayla düşünelim, tamam mı?
Yarın Cine poate violează. Violează. Sen biliyor musun ne demek? Kardeş orada benim. Sen ona ne... No. Ben gidiyorum. Onu bırakmıyor orada. Anladın? Onu bırakmıyor.
Bak sen şimdi oraya gideceksin, ne olacak? Seni de alacaklar. Kardeşine ne faydan dokunacak? Paran yok. Tanıdığın kimse yok. Kalacak yerin yok. Yorgunsun. Güçsüzsün. Yalnızsın. Bu halde kardeşine nasıl yardım edeceksin? Sen bilirsin. İstersen ben burada kalıyorum. 25 numara. İkinci kat.
Senin isim ne?
Adem. Senin?
Eva. Kardeşim adı Felice.
Sen çık. Gel canım. Gel yanıma otur. Ben buraya düştüğümde Felicia... Kaç yaşındasın sen?
18.
16'ydım ben. Senden de küçükmüşüm ha. İlk defa gelmiştim İstanbul'a.
Aile.
Aile. O zaman benim gibiler de yok Felicia. Getirdikleri gün bir herifin karşısına geçirdiler beni. Herif soyun dedi. Kocaman. Kipkirli elleri vardı. Böyle tuttu beni. Dedi ki, 2 saatin var dedi. Bundan böyle sana yapılacak ne varsa o 2 saatte hepsini ben yapacağım sana. Sen de sesini çıkarmayacaksın. Peki ben ne yaptım Felice?
Ne yaptın?
Ne istiyorsa, ne istiyorsa hepsini yaptım.
Lütfen. Lütfen.
Dinle canım. Bekledim. Hiç ses etmedim. Anlayacağım Felice, Nur ablam bu yolun yokuşlusundan geçti. O yüzden Nur ablan ona olanların sana olmasına izin vermez. Senin düşmanın ben değilim ki Felice. Seni burada en iyi ben anlarım. Aa, ama biz de ne yapmıyorduk? Ne yok?
Ağlamak yok.
Aynen öyle. Ablan seni böyle görsün ister misin? Ablan seni temiz, mis gibi, güzel görsün istemez misin?
Burada mı? Eva burada mı?
Sen şimdi banyoya git. Küveti doldur. Bir güzel gir içine. Sonra senin için oraya bıraktıklarımı giy. Süslen. Çıktığında ablanın karşısına çıkacakmış gibi çık. Gata? Tamam mı?
Abla.
Tamam mı?
Tamam Nur abla.